Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız işte ben de fasulye dikiyorum. Yağmurlu bir günde, hasta olmaktan bir günde. Hep beraber dikelim. Yerlerimiz lemli lemliyken dikelim onları arkadaşlar. Eşim bunların ocaklarını vurdu. Sağ olsun. Şimdi Ayşe kadın bu. Ayşe kadın fasulyesi bu arkadaşlar. Ha. Bu eğri çelik Ayşe kadın. Çok güzel.
Bakın.
He?
Göster biraz. Dur.
Çok güzel bir fasulyedir bu. Ee, yemeği de güzel olur. Biraz da fazla atarım ama olsun. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım, arkadaşlarım benim? Ee, oğlan geldi buraya, ben çekecektim. Aslında kendim çekecektim. Ee, şey, dedim oğlum soğuk yağmurlu dedim, gelme dedim, hava soğuk. Yok anne dedi, geleyim dedi. Geldi işte. Biraz oturduk orada yemek yedik değil mi? Sohbet ettik. Yani yağmur yağıyor, bayağı bir soğuk.
Ayakkabılarımın haline bak.
Kimin?
Benim.
Sen öyle benimkine baksana.
Seninkiler lastik.
Ben abiye bakın Allah'ım var. Pijama görünüyor. Çamur. Aman görünse görünsün.
Bir de benim <clears throat> benimkileri göstereyim size.
Göster.
Bakın.
Oğlum çamur, burası köy. Buranın benliği yok.
Ayakkabıya bak.
Kibirliliği de yok. Tarla. Tarlada çamurlu olacaksın. Kömreli olacaksın. Olacaksın yani. Sonuçta
Ama bu ayakkabıları zaten ben burada giyiyorum sadece. Bunlar benim video çekmek için tarlada kullandığım ayakkabıları. Aynılarından bir tane daha var. Onları normal günlük hayatta giyiyorum. Bunlar eskidiği için atmaktansa burada giyiyorum. Ama normalde bu işin raconu kara lastik. Nike ayakkabı değil.
nenen kaç seneden beri lastikten dolanıyor. Ne o?
Yani benimki de tarla ayakkabısı bu. Lastik ne fark eder yani. Bu arada abi horoz yine başladı. Dün Ercan'ı attım şeye, videoya. Kemenceyi. Dünyanın soğuğunu yedim oraya çıkarken. Yani yediğim ayaz altı ayda çıkmaz benim vücudumdan. Ama izlenme sayısı çok çok düşük.
Ercan'a da ayıp oldu, bana da ayıp oldu yani.
Aa, oğluşuma ayıp oldu. Baksana ya. Niye yaptınız böyle?
Yok.
Olmadı.
Bizimkiler izledi zaten. Takipçiler izledi.
He.
Ama abone... Ya sus da şans. Şey... Abone olmayanlar izliyor bizi ya.
Ee,
Abone olmayanlar izlemedi o videoyu.
ne kadar izlerse oğlum boş ver.
Şat. elli kere dedim sana ki ben video çekerken konuşma.
Hatun gel bana hatun.
Konuşma ya.
Kim?
Horoz.
Ben de buradayım diye. Konuşma olur mu? O adamdır adam, heriftir o herif.
Ama vuruyor.
Hem de nasıl vuruyor? Katil sanki. Gördün mü?
Ama onun iki tane hatunu var.
E?
Yok, üç tane geldi yanına. Oğlum ben bir deney bulamadım. Sen üç tane ne ara buldun? <laughs> Horoz.
Ne? Ne?
Diyorum ben bir tane bulamadım. O üç tane buldu.
Ne bu hakari mi?
He.
Ha, onun çok vardı da. Bunları aldım bu yana. Karıları çok. <laughs> Vuruyor.
E kıskanmaylar mı?
Ama oğlum tavuğu yanaştırmayı beni. Tavukların yumurtalarını alamayırım. Bir vuruyor beni ki. Gerçekten vuruyor. Ya öbürü de vuruyor, bu da vuruyor. Geçen bacağımı yine ne yapıyor? Yara etti bacağımı.
Bir ara ben eskiden küçükken Hint horozu bakardım. Hatırlar mısın?
Sen ne yapmadın ki?
Az bir dakika. Hiç Hint horozu vurdu mu seni?
Yok.
Ha, onlar vurmayı değil mi?
Hindorozu vurmaz. Bunun hindorozu, köpek. Kedi yok, köpek. Kedisi köpek lan hindorozu. Okula yollarım onu. <laughs> Okuldan kaçar hindorozu gidiyor, alıyor dövüştürüyor. Ne filmsin sen var ya.
Ama ticaretini de yaptım ha.
Boş ver ticaretini. Okuldan kaçardın ha.
O zaman hobiydi. Anne millet eskiden affedersin de yani yabancı madde içerdi.
O, o ne deme, öyle bir şey olmaz.
Giderdik şeye e, eski püskü evlerin içine madde içerler.
Allah da öyle deme.
E biz de kendimize bir horoz hobisi bulduk yani. Ne var bunda?
Öyle onlar akma bile akma oğlum ne yapsın? Onlar ak.
Küçükken milletin yemediği nane kalmadı. Ben horoz dövüştürsem ne olur? Ha günah.
Ben size böyle yetiş, hasta hasta ben sizi böyle baktım, böyle yetiştirdim.
Horozu ben dövüştürmedim ki.
Niye abi da az mı dövüştürdün onları?
Kendi kendine.
E bakardın ona da.
Öyle. Ama kimisi var horozu atay ringe üstünden para kazanıydı. Dövüşten. Ben kendim alırdım horozu. Öyle iki üç dakika dövüştürdüm onları ama tabii ayıp ettik. Günah yani. Küçüktüm o zaman. Sonra tavuk alıyordum. Çiftleştiriyordum. Yavrularını, civcivlerini satıyordum.
E, aynen öyle yaparsın. Ya uşak işte cahil uşak. Cahil.
Adam arabayı çekiyor yola. Görüyor horozları. Bunlar kimin benim? Satar mısın? Satardım ama gider en şeylerini satardım. Pusburuklarını. İyilerini kendime ayırırdım. E, dövüşemeyen korkakları satardım.
Ee, Ah oğlum ah. Kötü yollara gitmeyin de. Ne yaparsanız
Abi ne ağacı? Erik mi?
işte.
Vişne mi abi?
Ee, Elif akıyor da. Rüzgar hep çöktü onlar. Arkadaşlar akşam maça gittik. Güzel bir maçtı ama iyi de bir soğukta yedik.
Maçtan sonra stadı hep kırdılar.
Hiç gidecek de diyelim. İnan bak vallahi.
Gördün mü?
He?
Stadı ne hale getirdiler.
Ne zaman akşam mı?
Tabii hep kırdılar.
Eser mi? Ben hiç.
Tuvaletleri, muhaletleri pislemişler.
Niye? Rizeli.
Pis yani büyük abdestini yapmış. Elin, eline tutmuş almış onu. Hep sürmüş duvarları.
Hmm. Oo, ne rezillik bu.
Yenildiler ya, çirkefler işte de. Orada otuz, otuz kilometre, elli kilometre uzağımızdaki şehir bizim düşmanımız.
Ne gerek var ama ya ne gerek ne gereği var ulan Rizeli Rizeli bir şey bir e, mesela sana yurt dışından mesela İspanya'dır atayırım işte Almanya'dır Rizeli gitse onlarla oynasa biz Rizeli'yi tutarız. Çok ayıp ettiniz ya. Siz de bizim Karadenizlisiniz be. Bugün yenmedin, yarın yenersin. O kadar rezil ne, nedir bu? Ay, kötü örnek oluyorsunuz, kötü örnek. Kalksak bir savaşmaya Türk'üz, Müslümanız elhamdülillah.
Ya hadi
Kalksak savaşmaya Rizeli de bizden başa baştır. Yani sonuçta bir Türk'üz yani.
hani olsa büyük bir takım, tamam mı?
Ayıptır ayıp.
Hani şampiyonluğu oynayacak bir takım olsa deriz ki şampiyonluk mücadelesi veriyorduk da yendik onları da zorlarına gitti. E Rize sen yıllardır asansör gibi ikinci lige bir inip bir çıkan takımsın yani. Zorun ne bizle? Hiçbir başarın yok. Misyonun yok, vizyonun, hiçbir şeyin yok. Ne misyonun var ne vizyonun var yani. Yazık.
Akşam gitmeyecektim yani bu maça gerçekten gitmeyecektim. Ee, biraz da dedim gideyim gene neyse stres atayım. Bizim oğlan dedi bana bu ki anne haydi maçı dedim oğlum inan. Ya sinirdir herhalde hasta olmadı hastayım ama. Sinirlerim herhalde biraz biraz değil tam bozuldu. Dedim Elif dedim Elif buna ha sus sus bir konuşayım sonra sana veririm konuşmayı. Dedim buna ki oğlum dedim Melike teyzenin de bakayım dedim gelirim dedim ama şakasına dedim. O da dedi ki ama demiş buna ki duyardı da hoparlörün sesi açık. Gelemem dedi annem dedi var dedi Erkan'a koy kocası için. Ona söylemedim. Az sonra baktım bir daha aradı dedim yok. Ondan önce dedim ki Melike gelmeyeceğim dedim.
Hayır. Hayır. Ben ne dedim sana o telefonu kapattıktan sonra?
He bak şimdi.
<laughs>
Dedim Melike şaka şaka gelmeyeceğim kızım hastayım dedim. Neyse kapattık az sonra bu dedi ki anne dedi bak dedi iki dakika veririm dedi. İki dakika sonra Melike teyzem arayacak beni dedi. Gerçekten kapattık aradık. Şey tatlı. <laughs> Ben gelirim. Erkan dedi ki git. E dedim e sen istesin ben gelebilirim.
O da bensiz gitmiyor bir yere. Ben de gittim, hasta hasta gittim. Ee, iyi de etmişim de gitmişim. Biraz eğlendik oralarda. Soğuk değil.
Değdi mi? Hı. Bir daha geleceğim mi?
O tabii. Niye geleyim? Stres atarım.
Bundan sonra havalar ısınacak.
Bu arada da Çiğdem Boz arabada bir minibüse gelirken, tam minibüsten gelirken ee, Ayşe abla dedi, seni de takip ediyorum dedi. Buradan ona selam olsun. Cici kızım. Ee, ben diyorum ona ki Çiğdem demem milletin içine YouTube'da takip ediyorum diye. Yani esas gerçek utanırım ama buradan ona selam olsun. Yine bir takipçi daha geldi orada ama ondan sohbet edemedik. O otururdu.
O neredeydi? Ben
Derya'nın yanındaydı ya. Derya'nın yanındaydı ya.
ben maratondaydım. Siz benden uzak oturdunuz.
Arabada, minibüste.
Ha, bir önceki maçtı.
Minibüsteki olan olayı değil. Ha şimdiki maçta akşam gibi minibüste bir kız vardı ya, bir Çiğdem otur.
Ha bir şey, Derya Armutçu değil, Ayvaz. Ha, Ayvaz'ın yanında.
Ay var bizim Derya'yla bir de bir Çiğdem de arabaya minibüse bindi. Da gelirken kızım buraya.
Ha.
O gün o akşam mı? Bugün akşam kişi diyorum sana oğlum. Buradan ona selam olsun.
Derya abla deyince aklım şeye gitti. Geçen maça geldi ya Derya abla.
O zaman Derya'yı görmedik ki. Bizim Melike'nin ahiretliğini gördük mü?
O sandım ben.
Ya çok güzel bir duygu. Evet, takipçileri görmek yani. Esek gerçekten güzel bir duygu. Benim, gerçi benim hoşuma gidiyor. Yani kendi milletinden dışarısı benim için can ciğerdiler onlar. Ee, vallahi hoşuma gidiyor. Güler yüzlü bir kızımız idi yani. Selam olsun Akçaabatlı bu arada bizim Akçaabatlımız. E, tabii ki ha, şey araba minibüs sıkışık idi. Fazla sohbet edemedik ama güzel bir iyi bir kızımız. Selam olsun ona burada. Bir yandan da işimi yapayım. Yağmur geldi. Ondan sonra cuma. Yani güzel bir duygu gerçekten. Çok iyi bir duygu. İyi bana olan ki anne fenomen oldum da değil. Fenomen YouTube'cu oldum da değil. <laughs> Hiç yoktan yere işte bu işlere girdik. Değil mi? Ö- ömrümde aklımına uyup yani rüyada bile görsem hayrola derdim. Ama iyi mi oldu? Çok da güzel oldu değil mi oğlum? Çok güzel oldu. En, en azından insan var oldu, insanlarımız insan oldukları için var olduklarını biliriz. Evet. Horoz çok bağırdı.
Eceli gelen köpek miydi cami avlusuna pisleyen? Bunun da herhalde eceli geldi. Bunu bir kessek ya.
O, öyle her zaman öyle.
Bu da bağırıyor, kedi gördü herhalde. Bir kedi gördüm sanki. Ya hava ne zaman açaya bu havalar?
Çarşambadan sonra.
Açaydı değil mi? Bir de bozacak abi yirmi üç gün sonra da yağmur yağar.
Yok yağmayacak.
Yağmayacak mı? Ha bunlar iyi, bir senesi ben gene hastanedeydik rahmetli. Babacığımdan yatardık. O zaman nerede yatardık? Çamlıkta yatardık da o zaman zamanda. Aa dibi dikeceğim patates. Ah yok annemi de annem. Annem babam diğeri de. Annem hani verdik oldu ya. Tabi Haşkal'de yattıydı da.
He, Akif Emre'di.
He he Haşkal'de yattıydı annem de bak. Benim aklıma inan vallahi da billahi. Bir gidiyor bir geliyor. Birini konuşuyorum öbürüne başlarım. Birini daha bitirmeden öbürüne başlarım. Kafa işte kafa gitti. Gerçekten kafam iyi kafa değil yani. O şey yattı işte orada yattık on on beş gün kaldık orada. Altı bir patates dikecektim.
Nereye?
Mart. Ha oraya oraya. Ha araya. <coughs> Ha bugün ha yarın patatesi dikemedim. Ben Mart'ın herhalde on beşi miydi neydi? Çıktım dedim dikeyim oraya fasulye ama bir de bir soğuk var ya yine aynı abi de yağ. İnan bak orayı en önce fasulye oraya çıktım. Buraya da tiktiydim. May Mayıs'ın on beşinden tiktiydim burayı. Oradaki olan fasulyeyi buradan alamadım. Oldu ya orada fasulye. Buradan fasulyeyi toplaya toplaya bitiremedim.
E sen buraya domates dikerdin. Niye öyle yaptın?
Oğlum orası için daha yana. Buraya domates dikilsin geliyor bir öbürü geliyor bir alamayırım bundan bir şey ki.
Ha,
Tohumluklarımı da alamayırım.
doğru.
Yok kışı gelen alır giden alır. Salı günde gidelim çarşıya aldım aristanlarım büyük.
Normalde burası hep domateslikti.
Ha burada
Salatalık domates.
al diyelim dikerim onları. Olursa yerik, olmasa ne yapalım. Geçen sene inan tıktım. Hastanede inan var ya, hemşirelere, hasta bakıcılara, yemek dağıtanlara, e, hastaneye getirdik yedik. Böylece evde oturup da bir kaşık yemek yediğimiz yok. Ha bu çocuklarım var ya inan bir sulu yemek yedikleri yok idi. Gerçekten sulu yemekleri yedikleri yok idi. Bizim abi Melikecik sağ olsun, Allah razı olsun. Bu rahmetli bacıma getirirdi yemek de. Ağa Melike'nin yemeğini bile kavuşturamazdı. Ağa Melike'min yemeğini bile yerdim yani. Evde her şey var ama evde yapacak olan kimse yok hep erkek uşağı. Yani çok şeyler, vadeler atlattım. Ama çok şükür iyi mi ettim? İyi. Daha nerede bulurum onu? Sabah gene konuştuk kız kardeşimle, Melike'mle. Dedi ama hiç sormadı. Çok şeyler diye atlattık. Of. Allah herkesin rahmetini bol eylesin. Bacımın da.
Zahmetsiz emek e, helal olmazmış. Gerçekten de öyle. Zahmetsiz emek helal olmaz. Alnının teriyle harcayacağız. Yaptın mı helal oluyor sana. Öyle otur aşağıda Allah vereyim. Neden Allah vereyeceksin? Çalıştın da mı Allah verecek sana?
Hayret, bugün ses yok. Araba yıkama sesi.
Hava bozuk ya, yağmaz. Araba nereye gelecek? Sadece horozun sesi var, görüyor musun?
İyi iyi. En azından domates toplarken video çekeceğiz ya, sessiz bir yerde olur arkada.
Ha, domates alıyor mu? Ha burada babam vurdu. Seyrek dedim orada. Abi da bu da diyor. Dün eşim vurdu buranın. Dün yağmur yağmaz. Eşim vurdu buranın ocaklarını. Dedim ona çok sık yapma. O sık yapay burayı. Giriyor böyle fasulyelik giriyor birbirini.
Ee, adam seyrek vurmuş, daha ne arayız?
Dedim ona seyrek.
Siz de yani biz erkeklerin hiçbir şeysini beğenmiyorsunuz.
Ya niye beğeneceğim? O, var, o yapaydı. Yap, o yapması ben ne yaparım? Bir kazma vursam oğlum terden su oluyor. Yapamayırım. Eskisi gibi yapamayırım arkadaş. Çünkü vücudum çok e, yoruldu. Vücudum gerçekten yoruldum. Belki bu kadar işleri annen yapar değil mi? He? Ben aşağı oturduğum var mı hiç?
Hep dikeceğim ben burayı bugün.
Fasulye tohumum yetmiyor ki alacağım şey yerde. Ancak yarın ha bunlar tikeceğim yeter bana kaldı. Buraya da tikeceğim kalan yere elli fasulye tikeceğim. Hep Ayşe kadın.
Bu sene çok şeydik ha.
Ne?
Bak geçen sene dikmedin. Kavun.
Kavun. Kavunu oraya tikeceğim. Karpuzla kavunu.
Bir ara çok yerdik. Geçen sene hiç yiyemedik.
Kavun mu?
Karpuz yine diktin de kavun hiç dikmedin.
Zaten ben nasıl dikeyim oğlum? Her şeyi istedim çıkmaya ama oğlum gördün beni de ne alemlerdeyim.
E onda bir şey yok ya. Fidanı alırsın dikiyorsun yani.
Kavunun da hizmet arayayım bir şey yok diye bir şey yok tabii.
Kavun. Ne hizmet aracı?
Yok canım öyle duruyor. Hizmet aramay. Kavun, kavun karpuz gibi değil. Eh güzel uşağım. Yap, yapmadınız da öyle gel işte. Yarın da bostanlığa dikerim avluyu. Yarın saat çarşıya giderim. Ektim patlıcan ektim, biber ektim. Domates ektim oraya. Abi hiç önemsemedim ya dedim bana dün ki hiç önemsemedim. Sanki bitiği gibi geldi bana. Bir var ki şey önemsemedim doktan oldu öyle diye.
Yağmur artırmaya başladı. Kapat ocakları, vurduğun ocakları kapat da gidelim.
Artırsın oğlum yaz yağmuru.
Ama ben Akçaabat'a gideceğim.
Ne yapacağım akşam hatta? Yarın gidersin. Yarın gittim çarşıya.
Ama telefonun şeyini yaptıracağım.
Yarın çarşıya ben de gideceğim ya sen de gelsin ya.
Yarın bir yere gidemem. Her gün bir yerdeyim bu ara.
Gel kes.
Ha, Duygu da dedi bana Ayşe, Ayşe kadından ver bana bilem. O da verdim bir lokma.
Ya Hasan abi de her canlı yayında şey istiyor. Patates. Ona da versek bir patates ya.
Patates zamanı geçti. Nerede bunu vereceğim onu? Nerede bulacağım bu Hasan'ı?
Tohum yok mu sende?
Ya var ha orada. O haşlasa da olmaz ya.
Zamanı geçti derken.
Ben iki seneden beri patates dikmiyorum. <coughs> Dikiyorum bunları arkadaşlar. E, yeme iki tane benim bu uşaklarım öyle pek patates yemeğini sevmezler. Öyle bir de binde bir güveç işte yaparım iyiler. Bir de şey. E, pazara eskiden giderdim pazarda, pazarda satardım. Şimdi pazara da gidemiyorum. Ne diyeceğim? E, yesen o kadar patates yenmiyor. E, fazla da tiktim durdum da kurtlanıyor. Patatesin kilosu da on lira. on lira da on lirası da ben hani ne tikeyim?
Hmm.
Tikme.
Al hazır ye.
Sadece şeyden hevesledim tutmaya, mor patates var ya, kırmızı patates. Onu da kavuşturamadım. Neyse. Eskiden ben heveslerdim her şeyi. Ee, tikerdim. O olsun, bu olsun, şu olsun. Ama şimdi heveslik de gitti yani. Çünkü vücudum çok yoruldu. Oh arkadaşlar. Oğluşuma bak bol yorum yapın. Ee, güzel ama bol yorum yapın. Bak izlenmiş şeysi. Uşak gitti <laughs> artık yana dedim buna ki annesi. Gitme dedim onu oradan uyandım dedim. Gitme. Ya da o kadar soğuklar. Dinlemedi beni. Olsun. Arada bu böyle de olacak değil mi oğlum? Yazın onun şişini alırsın yazın. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Yağmur da başladı. Ben de biraz ya
Ben farklı içerik üretmeye çalıştığım için dedim farklılık olsun.
ya tamam e, güzel oluyor şey, şey yapay ama herkes böyle şey aray mesela güzel çalay ama e, yanında oyunu yani olsa şen olsa daha güzel izlenme olur.
He.
Anladın mı? Onun için millet böyle heyecan aray millet. Ben bu bir, bir beceri yani sese şey yapmayayım diye ama ben bilirim ne izlenir ne izlenmez diye. Olsun, o da bir değişiklik oldu. Her şey her zaman her, hepsi izlenecek diye bir konu yok. Ee, öyle.
Evet, ayakkabılarımızın son durumu.
Yavrum bana baksana abi yanlarım. Ha şimdi bunlar benim hep ahır işlerimdir. Bunlar şimdi de orada çıkaracağım. Ha şimdi biraz sonra eve gideceğiz.
Erken öten horozun başı kesilir, haberin olsun.
Yok onu bırakamam. Kara, tavukla ne yapalım?
Al bir tane uysal bir horoz, bu ne ya?
Nereden alacağım bunu oğlum? O suyu kondurdum. Dört tane çıktı. Dördü daha böyle Ezrail.
Horoz mu?
Dört de vuruyor.
Babaları bu muydu?
Ne bileyim o yumurtalar birinden başka birinden aldım. Bir kadın çarşıdan aldım onları.
Ha.
Vuruyor bir de vuruyor da vuruyor. Bir tanesini şeye verdim.
Ses başladı anne. Haydi.
Ee, Hüseyin'e verdim bir tanesini. Birini biz kesiyorduk da bir ara. Kaldı iki tane.
Tamam.
Evet arkadaşlar ses geldi artık konuş sesimiz duyulmaz.
Vedalaşalım. Bu ses zaten çok şükür biter, biterken geldi yani.
He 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 he. Kapatalım videolarımız videomuzu. Bir başka bir yarın bostan salata dikeceğim. Nasipten çekebilirsem çekerim. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Oğluma bol yorum yapın. Bak bol yorum yapın ha. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet olsun.